Bültende ne var? Yepyeni bölümüyle ekranlara gelmeye devam ediyor. Hafta sonu bültenini konuşacağımız bayram tadında bir program olmasını dileyelim. Öncelikle tüm takipçilerimizin de Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutlayalım. Stüdyoya şöyle bir dönelim. Ozan German, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Özledik seni.
Evet.
Bir 15 gün.
Valla
Gözlerimiz yollarda kaldı.
kaptanı merak ettik. Nerede dedi izleyicilerimiz kaptan. Direksiyonu alsın dedi bizden.
Bir tatil. Kısa bir tatil.
Hoş geldin. Enerjiyi depoladın o zaman.
Hoş bulduk. Biraz.
Biraz.
Bakalım şimdi.
<laughs> Biraz daha
<laughs>
Ozan
istiyorum tatil.
<laughs> Bunu tam evet.
German'ın gelmesiyle onun koltuğunda oturuyordum hatırlıyorsunuz o tarafta. Hemen yerimi bıraktım kaptana.
Tövbe tövbe.
Geçtim bu tarafa.
Biraz çökmüş zaten koltuk ama.
<laughs> O biraz benden kaynaklanıyor olabilir.
O zaman Ozan German'ın tatilde depoladığı enerjiyi maçlarda yansıtması olası diye düşünüyorum.
Ama ilk maçı senden alırsam daha mutlu olacağım.
Evet. <laughs> O zaman tamam, geçen haftaki gibi ben açılışı yapıyorum. Lillestrøm Viking'le başlayalım, Norveç'le. Lider Lillestrøm 3. sıradaki Viking'i konuk ediyor. 13 maçta ev sahibinin yalnızca bir mağlubiyeti var. Oldukça iyi gidiyorlar. Zaten ilk sıradalar. Viking 3. sırada yer almasına rağmen 6 maçını kazanamadı. Yani oldukça kötü bir gidişat devam ediyor. Gol yollarında gol atıyorlar ama zaten savunmaları da çok zayıf. Gol de yiyorlar. Hani burada ben Lillestrøm'un gollerine gitmenin mantıklı olduğunu düşünüyorum. Hani Lillestrøm ev sahibi 1,5 gol üstü. Viking'in de savunması hani oldukça zayıf. O yüzden bana mantıklı geldi. Yine ilk yarıdan 1,5 gol üstü de bence denenebilir.
Ben de onu söyleyecektim tam. Tam ilk yarı 2 gol bahisi. En sevdiğim bahis.
Evet, tam. Bizim Ozan German'ı zaten çok severiz o bahisleri.
Ozan German'ın dışında Görkem Candan da o bahisleri sever.
Evet, ben bu sefer ama Sinem'in yanında olacağım. Ev sahibi 1.5 üstümü alacağım. Lillestrøm zaten Strømsgodset karşısında ilk kez yenilmişti. Acaba bir düşüş gelir mi dedik o yenilgiden sonra. Çünkü yani artık Molde'yi görmeye alıştı ama Lillestrøm'ü orada çok görmeye alışık değildik yıllardır.
Evet.
Hemen toparladılar.
Sonra Kristiansund maçında da golü erken yediler. Dedik acaba yoksa düşüş mü geliyor ama hemen toparladılar. Bir yol kazası olduğunu gösterdiler. Viking zaten Sinem'in de belirttiği gibi 6 maçtır galibiyet hasret. Yani Rosenborg'dan puan almaları önemli bir işaret. Belki bir toparlanabilir miyiz sorusu sorulabilir kendi aralarında ama ben yine Lillestrøm'un 2 golünü alacağım. Maç sonucuna hiç girmeyeceğim. 2-2 biterse de üzülmem. Ama sanki Lillestrøm'un da kazanacağı bir maç gibi gözüküyor açıkçası.
Yani şimdi puan durumuna bakıyoruz, anlatıyor Sinem. Liderin de bir maç eksik olduğu halde iki takım arasındaki puan farkı 8. Dolayısıyla hani Viking'in şimdi Lillestrøm'den daha fazla toparlaması gerekiyor. O yarışa ortak olması için onların buradan Galibiyetle çıkartmaları gerekiyor ama zor bir deplasman.
Yani Lillestrøm'ün bir şansı da Molde'nin puan kayıpları oldu. Beklenmedik puan kayıpları yaşadılar.
Ben Viking'in skor bulacağını düşünüyorum.
Orada ilk sıraya çıktılar tabii.
Ev sahibi de karşılık verecektir. Benim tercihim karşılıklı gollerden yana.
Aslında hep goller tarafındayız. Hani ilk yarı 1,5 gol üstü de yüksek oran arayanlara. Onun dışında KG var. Mantıklı gollerdeyiz.
Peki o zaman İsveç'e geçelim diyorum ben.
Geçelim.
Mjällby Häcken maçı var. Orada da bir zirvedeki takımdan bahsediyoruz, Häcken'den.
Evet.
Häcken tabii çok iyi durumda ama hatta zorlu maçları da atlattı. Yani Hammarby ile oynadı. O maçı da atlattı. Öne geçmişti, kazanabilirdi ama son anda yakalandı. Şimdi Mjällby'nin de ev sahibi performansı çok iyi. Yani içeride muhteşem maçlar çıkarıyorlar. Ben bu maçta Mjällby'nin yine gol bulacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ama Häcken'in de tabii ki kalitesiyle, o liderlik durumuyla karşılık vermesi bence çok muhtemel. Tam bir karşılıklı gol var maçı benim adıma.
Yani ben de burada çok fazla gollere gidemiyorum. Häcken'in 12 maçta 7 galibiyet, 4 beraberlik ve 1 mağlubiyeti var. Mjällby'nin de son 6 maçta 2,5 gol altında kaldığını görüyoruz. Ben biraz hani böyle verilere de baktığımda son 6 maçları 2,5 gol altında kaldığı için çok gollere gidemiyorum. 2,5 gol altı beklediğim 1.65'lik oranıyla da bence cazip.
Ozan German oranlara şöyle bir baktın, ne gelecek bilmiyorum ama iç sahada
Zor maç. Zor maç.
Evet, zor maç.
Sinem'e de katılıyorum. Sıkıntılı gol açısından bir karşılaşma ama 2.5 altı yerine şunu önerebilirim ben. TGS 2-3.
Evet, o da güzel.
Hani böyle bir 2-1 biterse maç.
Umarım 2-1 biter de benim de karşılıklı gol varım gelir.
Ben 2 gol.
O zaman 1-1 bitsin ki 2.5 altı da gelsin.
O da kabulüm.
Evet, ben max 2 gol çıkar diye düşünüyorum ama tabii.
Tamam, o zaman maçı 1-1'e bağladık.
Tamam, 1-1. Skoru bulduk yine.
Barış.
<laughs>
valla bağladığınız için o zaman ben bir şey söylemeyeyim. <laughs> İç sahada kaybetmeyen, deplasmanda kaybetmeyen iki takımın karşı karşıya geleceğinin bilgisini paylaşarak tekrar açılışımızı yaptığımız lige gidelim bence. Norveç'e uzanalım bir kez daha. Rosenborg'un karşılaşmasına gitmek istiyorum ben de. Yani onlar da bu hafta ligde üst tarafın birbirleriyle oynarken haftayı böyle kayıpsız kapatacaklarını düşünüyorum. Ve Jerv önünde de karşılaşmaya hızlı, istekli, arzulu bir Rosenborg başlangıcı bekliyorum. Dolayısıyla benim ilk tercihim bu maç için ilk yarı 1.
Şimdi burada Rosenborg'a 1.13'lük bir oran verilmiş. O yüzden zaten hani maç sonucu galibiyetini önermiyorum bu orandan. Jerv son sırada, yani son sıranın bir üstünde bulunuyor yer olarak. Rosenborg'da ama birkaç eksik var. Hani bu da beni düşündürüyor. O yüzden açıkçası çok fazla ben 1.13'te olmasına rağmen ev sahibine burada güvenemiyorum. Alt oranı tabii 2.35. Yani 2,5 gol üstüne yakınım.
Ben golleri ilk yarıda bekliyorum burada da. İlk yarı 2 gol. Yani Rosenborg bence de ilk yarıyı önde tamamlayacaktır ama sanki 1-0'da kalmazlar gibi.
Hı hı.
2-0 ilk yarı skoru çıkabilir. Bu da oranı daha yukarıya çekecektir. Rosenborg Jerv maçında.
İlk yarı 1'in de oranı güzel. 1.50'ye yakın.
1.5 üstü daha güzel.
Sen daha da yukarı koydun.
<laughs> Daha 1.5 üstü daha
Tabii ki daha da yukarı koydun.
Evet.
güzel.
Ben yani Rosenborg tabii zirveden uzakta gözüküyor ama son dönemde bir güçlenme, yani güçlü durmaya başladılar.
Evet, 8. sırada.
Çok zor kaybediyorlar. Tek Lillestrøm'e kaybettiler.
İç sahada kaybetmediler bu arada.
Evet ya bayağı toparlandılar aslında. Son Viking'i yenemediler belki ama en azından güçlü kalmayı başarıyorlar.
Jervi de deplasmanda kazanamadı.
Yani Jerv'in ilginç yanı, onlar uzun süredir kaybediyordu.
Bayağı kötü.
Bir Haugesund galibiyeti geldi. Hafta içi erteleme maçında da yine bizi yanıltarak Molde karşısında puan aldılar.
Sürprize imza attılar.
Ama ben kısa sürede Molde ve Rosenborg üst üste oynamaları onlar için bence bir şanssızlık. O kadar kadro derinliğinin kalitesinin olduğunu düşünmüyorum. İki zorlu maçı üst üste çıkaracak kadar. Ben de Barış Düşmez'le aynı yerdeyim. İlk yarı bir Rosenborg'un hızlı başlamasını bekliyorum.
Bir de bu
Aslında Ozan German da aynı yerdeyim. Hızlı başlayıp ilk yarıdan golü bulacağını <laughs> düşünüyorum ben.
bir de hafta içinden bahsettin sen.
Hı hı.
Rosenborg daha dinlenmiş çıkacak.
Evet.
Jervi bir deplasmanda oynayacak kısa arayla.
Evet. Bir de Molde gibi bir deplasmandan geliyor.
Rosenborg deplasmanında zor bir deplasman olduğu için Rosenborg kazanır.
Ejder bence bir gol bulabilir. Ben öyle düşünüyorum.
Yine sürpriz bir golü aldı Sinem.
Geçen hafta programda biz <laughs> övgüyü bahsettik.
Seviyor. Evet.
Hemen izleyeceğim gitti.
Bodo Glimt Odds maçında ama ne güzel bir manşet vardı. Keşke o manşeti bozmasaydın.
Keşke.
Ne düşünüyorsun şu anda?
Orada bozdum. Evet, orada sonra çok pişman oldum. Barış Düşmez bana böyle çok iddialı bir şekilde sormuştu. Ben de keşke iddialı cevap verseydim. Sonra biraz pişman oldum.
<laughs> Pekala. Ozan German
Rusya.
Oo.
Süper Kupa finali dedi.
Rusya. Yavaş yavaş zaten Temmuz'un sonuna doğru biraz başaltı ligler başlıyor. Rusya da bunlardan bir tanesi ve Süper Kupa ile başlıyorlar. Zenit Spartak Moskova mücadelesiyle. Kadroyu korudu Zenit. Tabii ki ülkedeki durumlar malum. Dışarıdan oyuncu almıyorlar, alamıyorlar. İçeriden transferler yaptılar. Daha doğrusu Rusya Ligi'nde Rusya Ligi'ni terk etmeyen yabancılar da var.
Hı hı.
Soçi'den önemli bir forvet oyuncusu aldılar. Adını şu anda hatırlayamayacağım. 14 gol attı. Artem Zuba'nın yerine. Artem Zuba'nı unuttum şimdi.
Karioka diye isim var ama ben de tam öyle.
Neyse çok önemli değil. Artem Zuba biliyorsunuz sözleşmesi sona erdi. Zenit'ten ayrılıyor. Türk kulüplerinin de gündemine geldi ama diğer tarafta Spartak Moskova'ya baktığımız zaman onlar genç bir İspanyol teknik direktörü takımın başına getirdiler. 33 yaşında. Basel'de bir geçici bir dönem takımın başında kaldı. Ben Zenit'in kadro kalite farkıyla Spartak Moskova karşısında 90 dakika içerisinde maçı kazanmasını bekliyorum. Maça da iyi başlayabilirler. Burada oranı yetersiz bulanlar için ilk yarı Zenit galibiyeti de değerli olabilir.
Ben de Barış Düşmez'in her zaman benim verdiğim bu tercihe dikkat çektiğini biliyorum. İkinci yarı bir seçeneğini önereceğim. Çünkü şimdi takımlar yeni yeni hazırlanıyor Rusya'da. Daha ilk resmi maç.
Evet.
Belki Bu nedenle Spartak Moskova ilk yarıyı tutabilir mi? Zenit biraz daha maça geç girebilir mi? Bunu da cebime almış olmak için aslında. Yani biraz da tabii ki daha gerçekçi bir tabirle oranı arttırmak için. İkinci yarı Zenit galibiyetini alacağım ben. İkinci yarı Zenit'in tamamen maça hakim olmasını bekliyorum.
Evet, ben de şöyle o zaman farklı bir seçeneğe gidiyorum. Hatta şimdi de kontrol ettim var mı diye. En çok gol olur ikinci yarı. Bence denenebilir. Oranı da güzel.
Yani Süper Kupa, açılış. Evet, Zenit katılıyorum. Maçın favorisi. Maç.
Kupada ben çok tarafa gidemiyorum. Kupa maçlarında.
Yani Zenit'in kadrosu, performansı. Toplamda da 4 gol beklemeden maç sonu bir 3.5 altı kombinesi yapacağım ben.
Güzel. Bence de denenebilir.
Evet. Bir.
Biraz daha oranı yukarı taşımak adına.
Peki biraz önce adı geçen bir takıma götürmek istiyorum. Yine yeni yeniden Norveç'e gidiyoruz. Bodo Glimt Sarpsborg mücadelesi. Bodo Glimt'te tam ligde toparlanıyor dedik. Üst üste iki galibiyet aldı. Yola girdi mi dedik. Sinem'in de parmak bastı <laughs> olaya. Bir os yenilgisi yaşadı Bodo. Orada bize benim tercihim açısından kazandım. Deplasman 1.5 üst almıştım ben o gün ama kaybetmesini beklemiyordum açıkçası.
Evet.
Ama o gün Bodo'yu da konuştuk yine.
Evet.
Bu hafta içi bülteninde.
Evet, oraya gelecektim.
Kupa maçlarında. Orada neden bu sonuç çıktı düşüncesini şöyle yorumladık aslında.
Hı.
Hafta içi mesaisinde akıllar kupada olabilir düşüncesiyle.
Ve onu da yansıttılar. Çok rahat bir galibiyeti aldılar Klaksvik karşısında.
3-0.
Evet, biraz yorgun olurlar mı acaba?
Turu geçtiler diyebiliriz.
Ama iki katıydı hafta içinde de ilk yarı iki golü Bodo'nun.
Evet, çok güzeldi.
Çok rahat geldi.
Sen önermiştin.
Tabii.
Gördüm.
Ben dayanamadım.
Tebrikler.
İlk yarı 2.5 üstü oynadım abi.
2'de kaldı ama değil mi?
Evet,
Evet,
2'de kaldı.
2-0.
maalesef.
Maç sonu 3-0 bitti.
Ben de canlıdan aldım ama olmadı.
Tadında bırakacaksınız. <laughs> İki gol iyidir.
<laughs> Dayanamıyoruz.
<laughs> 3 gollük maçlar olacak sezon boyunca da.
Şimdi
Bazı maçları tadında bırakacaksın Barış'ım. <laughs> 2'de yeterli göreceksin.
doğru. Hafta içi aldı istediğini kupada.
Hafta içi istediğini aldı. Ve rövanş açısından düşündüğümüzde işi de neredeyse bitirdi. Yani artık lige tekrar odaklanabilir bence. Bu maçta galibiyete yakınlar ama oran çok düşük. Sarpsborg'un da son maçları çok gollü geçiyor ki son maçını Sandefjord karşısında bayağı gollü bir maç sonunda kazandı. Gol düello sonucunda kazandı. Ben bu maçta 3.5 üst seçeneğini de değerlendireceğim.
Güzel. Ben de KG var diyorum.
Bak sana ilk yarı 3 gol nasıl oynanır onu <laughs> öğreteyim ya da tavsiye vereyim. Arjantin'de ya da Brezilya'da şöyle 4-5 maç 0-0 1-1 biten takımların yakalayıp tabii hissiyatla birlikte <laughs> hangisinin olacağını bulman lazım. 9-10 katı veriyor çünkü ilk yarı 3 gol.
Ben geçen buldum.
Bir tane pat diye 3-0 bitiyor maç. Paranaense maçı geçen gün 3-0 bitti.
Zorlu lig iddialı tahmin geldi.
Ama şimdi Borussia Dortmund'un ilk yarı 3 golünü oynarsan 2.70, 3.20 civarı olacak ya da Bayern Münih'in maçları 2.5 katı falan olacak ama beklentileri düşük olan maçlarda Arjantin ve Brezilya'da
8.75.
Liglerde.
liglerde Bir tane ilk yarı 3 golü yakalarsan 9 katını 10 katını da bulursun Barış'ım.
Evet. 8.75'ten ben buldum geçen gün. Aynı yalnız Ozan tam bir iddiacı. <laughs>
<laughs>
Tescilli.
Yok, aynı kafalarımız aynı işliyor.
<laughs> Yıllardır.
Şimdi öyle anlatırken kendimi bazen buluyorum gerçekten. Aynı bahis tahminlerine çok fazla oynuyoruz.
Bu tabii ki bana tavsiye olarak geldi ama <laughs> tüm izleyicilerimizi de bu yüksek oranlı önerilerden dolayı teşekkür edelim.
<laughs> Hepimize birer tavsiye olarak.
Şimdi Sarpsborg, Bodo, bir kere Sarpsborg gol atar. Ligin deplasmanında en fazla gol atan takımı.
Evet.
Tamam, Bodo hafta içi istediği aldı. Ama az da olsa biraz yorgunlukta hissedebilirler. Dolayısıyla ben Sarpsborg golü önce değerlendiriyorum. Sonra gol varı değerlendireceğim. Sonra ben burada oranı yükseltmek adına deplasman 1.5 üstünde kullanmak istiyorum Sarpsborg.
Güzel.
Deplasman 1.5 üstü.
Evet.
Oo, Barış bayağı iddialı.
O güzel.
Deplasman 1.5 üst gelirse benim 3.5 üstüm gelir. Ben de o kadar iddialıyım çünkü yenilmez Bodo herhalde yani <laughs> 2 gol yedikten sonra.
O zaman deplasmanın bir golü çok yüksek yüzdeyle diyoruz.
Ama çok iddialı bir tahmin oldu Barış Düşmez. Bol şans.
Güzel bir maç.
Bak bültende ilk yarıda 3 gol olması en muhtemel maçlardan bir tanesi Malmö maçı.
Hı.
Ama
İsveç'e götürdün bizi.
Varbergs.
İsveç'te Malmö Varbergs maçında ilk yarı 3 gol olması en muhtemel maçlardan bir tanesi bu. Ama tercihim ilk yarı 1.5 üstü.
Evet, ben de katılıyorum. Hatta ilk konuştuğumuz karşılaşmayla bunu kombin edeceğim ilk yarı 1.5 gol üstlerine.
Zaten golleri konuştunuz. Ben de tertemiz 2.5 üstümü alırım 1.48 oranla.
Fena oran değil tabii.
Güzel de bir oran. Böyle güzel bir kuponlar için.
Vallahi abi Malmö'nün işi zor, ben sana söyleyeyim. Birazdan da zaten İzlanda'ya gideceğim.
Malmö ateşle oynuyor. Evet.
Yani ilk maçı 3-2 kazandı hafta içi Vikingur karşısında ama rakip 10 kişi kaldı.
<laughs>
Gol yedi.
3-1 öne geçti. 3-2. Vallahi akıllar rövanşta, öyle kolay değil işi. Bu maçta da ne kadar efor sarf edecekler?
Ben tek başına atar demedim Barış'ım. Yani bana <laughs> 0-3 Varbergs'e yenerse benim için önemli değil.
Yani 10 kişilik Vikingur'dan gol yedi herhalde.
Benim için.
Burada da yer.
Orada o nüansı unutuyorsun yani.
Çok zorlandılar ya.
O zaman biz sadece abi deplasman 0.5 üstü alıp çıksak mı?
Varbergs
Ama o oranla o şimdi çok farklı Ozan'ın söylediği 3 golle.
Niye abi? Deplasman 0.5 üstü de güzel oran. Hemen bakayım yani.
Yani en fazla 1.80'lerdedir. Şimdi Ozan'ın 3 golü de orada bakmadım ama bence vardır 1.81.
O kadar yoktur canım. 1.64.
Ha, 1.
Yeter bana.
Benim 2.5 üstümün oranına göre çok daha güzel bir oran tabii.
İlk yarı 2 golü alıp çıkarım.
O zaman şimdi İzlanda'ya gidiyorum.
Gidelim.
Malmö'nün rakibini konuşalım. Vikingur'un karşılaşmasına gidelim. Şimdi handikaplara rağmen bence İsveç'ten iyi bir sonuçla döndüler. Sen böyle bir sonuç bekliyor muydun?
Yok, beklemiyordum.
Sen ilk maçta işin biteceğini düşünüyordun. Buraya kadar Vikingur.
Ha evet, orada netim. Hala buraya kadar. <laughs> Ama yani Malmö inanılmaz kötü bir performans sergiliyor.
ben yokken böyle bayağı atarlı tutarlı tahminler yapmaya başlamış.
O neler yaşadık burada. <laughs>
UEFA baş danışmanı olarak bunu ilan ettim ben. Vikingur'un İki maçını konuşmuştuk.
Bu mini Final Four yapmışlardı.
İzlanda'da oynanan karşılaşmaları.
Ön elemenin ön elemesi. Evet.
Estonya temsilcisiyle oynamıştı. Levadia Tallinn'le yanılmıyorsam.
Levadia Tallinn ve Inter Escalade.
Andorra temsilcisiyle mi oynamıştı?
Evet. Andorra temsilcisi.
Çok havalı bir takımla oynadı zaten hep.
Yalnız hepsinin ismini de hatasız aklında tutması müthiş.
Şu Andorra takımını bir daha bir havalı istiyoruz.
Inter Club Escalades diye böyle bir sonunda da S var ama
Vallahi helal.
Escaldes miydi?
söylemeden daha güzel.
Escaldes.
Escaldes.
Çok havalı. Onları yendi Viking.
Sen Escaldes seviyorsun. Ben Inter Club diyerek konuştum burada. <laughs> Takımın her ismini kullandık.
Peki burada olay nedir Barış'cığım?
Burada olay ne?
Vikingur <laughs> yani alt üstler kapalı bilen tercihimiz nedir burada?
Yani Vikingur'u Akranes maçındaki tercihim benim abi. Vikingur ilk yarı maçı alır. İkinci yarı aktif dinlenmeye geçer. Malmö maçını düşünmeye başlar. İlk yarı Vikingur diyorum.
Vallahi ben Vikingur'a güvenmiyorum. Bültende ne vardı konuştuğumuz karşılaşmalarda sürprizi bu maçta görüyorum.
Evet.
Oo.
Evet, iddiamı da burada ortaya koyuyorum.
Geldi. Yani Sinem zaten bana kılıç çektiği an bilin ki gelme ihtimali yüksek.
Soğuk terler dökülmeye başlıyor.
Yani şu anda
<laughs>
Vikingur yorgun. Akranes'le aralarındaki daha önceki karşılaşmaları biraz böyle incelediğimde Akranes Vikingur'a biraz ters gelen bir takım. Nisan ayında evlerinde Akranes'e konuk olmuşlardı. Orada 3-0 yenildiler. Ben burada bir Akranes golü ve maçın da 0-2 çifte şansını düşünüyorum açıkçası.
evet.
Ben de şimdi Sinem'i dinledikten sonra 2'den 2 oynamaya karar verdim. Var mı? Açık mı şeyler? İlk yarı 2, ikinci yarı 2'ler açıksa ama olmayabilir İzlanda'da. Neyse. 6.50'de yeterli. Sadece 2'ye gireceğim Barış. Seni dinlemiyorum.
Ben bu maç tercihsiz kaldım ve izlemek istiyorum maçı sadece.
Ama belki <laughs> senin bahisini de kazanabilir. 1'den 2 olursa ikimiz de kazanmış oluruz.
Evet.
Nasıl abi 2'den 2 vazgeçtin oynamaya?
Hayır, yoktur muhtemelen diye.
Yok, evet şu anda bakıyorum yok.
Bu yoktur. İlk yarı 1 gelirse maçta 2 olursa 1'den 2 bültende olmamasına rağmen biz maç sonu 2'yi alırız. Sen de ilk yarı 1'i alırsın.
Sadece Akranes'in bir golü deplasman 0.5 üstü 1.40. Yani maç sonu ikiler konuşulan
Yani pek yeterli değil. 1.40'dan yok.
Yani
1.40'lar bizi kesmiyor.
Yok.
Sinem'in önerdiği oranlardan sonra 1.40 hiç cazip gelmedi.
<laughs>
6.50 nerede? 0-2 çifte şans nerede?
0-2 çifte şansımız 2.47 efendim.
Biz yaz gelince coştuk böyle 6.50'ler, 8.50'ler, 9'lar falan anca kesiyor bizi.
Ha, o güzel.
Farkınızı ortaya koyuyorsunuz.
Tabii.
Bu sizin farkınız. İddia severler küçük oranları duymaktan belki de sıkıldılar. Sizin gibi böyle yüksek iddialı tahminleri bekliyoruz.
Tabii riskli yani her zaman ama.
Barış'cığım 37 bin veren İstanbul altılısını bulurken de <laughs> bunları bizle paylaşırsan çok mutlu oluruz.
<laughs> Evet.
İnşallah en kısa zamanda bu ekranlarda daha iddialı güzel paylaşmak dileğiyle ama zaten nesine konuda paylaşıyoruz.
Peki.
En kısa zamanda o konuyu da ayrıca bir konuşalım. <laughs>
Şimdi kapanışa mı gidiyoruz?
Ama çok kapanıştan, yani evet bir MLS yapalım.
Nereye gidiyoruz? Yapalım.
Sinem çok sever. MLS'siz kapatamayız.
MLS'i, evet, MLS
Ve hazır iddialı demişken de bir derbiye gidelim.
Los Angeles, LA Galaxy. Ev sahibi 1.5 gol üstünü ben burada ön plana çıkardım.
Anlaşalım. Anlaşalım.
Öyle mi?
Ben de aynı yerdeydim.
Peki, aynı taraftayız.
Şimdi hepimiz aynı yerde buluşmuş olduk ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi Gareth Bale, Chiellini transferleriyle Los Angeles FC ön plana çıktı ama Galaxy yener.
3.35. Ya aslında benim de içime ne doğuyor biliyor musun?
Galaxy deyince aklıma
Böyle gollü beraberlik. Yani böyle 3.5 gol üstü falan da olabilir.
o zaman sürprizi veriyorum. 1'den 0 biter maç.
Tam bana uyuyor.
Olabilir.
2-2'lik, 3-3'lük bir beraberlik çıkabilir.
Ben evet öyle 2-2 veya 3-3 bekliyorum.
Ozan German'ın da önerisiyle ben tabii bunu birleştirdim. Yani Galaxy'nin kaybetmeyeceğini düşündü. Hatta yenebileceğini düşündü.
Yenebileceğini düşündü değil. Direkt 2 dedi abi.
Ben biraz yumuşattım.
Yenecek dedi.
Abi bu iş böyledir bak şimdi David Beckham geldiğinde de aynı şeyler vardı. O Beckham var, şu var, bu var. Hop bir bakarsın Los Angeles
Aynen. David Beckham, Robbie Keane falan vardı.
Galaxy maçı kaybederdi. Şimdi Los Angeles FC'de Gareth Bale'i aldılar. Chiellini'yi aldılar. O müthiş takım falan filan derken bir bakarsın ilk yarı 2.
Ben aslında
Los Angeles Galaxy tak tak atmış golleri.
9. sırada Los Angeles Galaxy.
FC'ye güvenirken biraz da ligdeki durumuna güvendim aslında. Gareth Bale'e çünkü şu an çok güvenemiyorum. Hani oynamak isteyecek mi istemeyecek mi o da var ama evet golfe gitmiş olur.
Takımı bozarlar onlar. Golfe gitmiş olabilir.
Hemen bir golf sahası kiralamıştır zaten. Ama takımın atmosferini de bozabilecek transferler olabilir. Bu kadar yıldızlar bazen sıkıntı yaratabiliyor. Ozan German'a katılıyorum.
Vallahi Galaxy son 4 maç karşılaşmalara bakıyoruz. Hepsi iç sahada bir tane kazanmış. Şimdi deplasman zor maç.
Deplasman derken yani.
Yani
3.5 gol üstü güzel.
Metrobüste gidecek işte maç.
3.5 gol üstü.
Angeles FC'ye bakıyorsun. İç sahadaki 3 maçında kazanmış. Maç başına en az 2 gol atmış. Ben Sinem'le hemfikirim. Tahminim bu. Ev sahibi 1.5 üstü. Güzel oranında var.
Bu.
Evet, ev sahibi 1.5 gol üstü ve 3.5 gol üstü. İkisini de alternatif olarak öneriyorum.
Aynen öyle. 3.5 üstü de güzel. Çünkü benim o 2-2 3-3'ü o da kapsıyor. O sürprizi de deneyeceğim kendi adıma.
NBA maçına kalkıyorduk. Bir de şimdi buna kalkacağız.
Aa, saat çok iyi.
Evet, bu saatlerdeki maçlara bahis yaptığım zaman gerçekten uyumuyorum, sabahlıyorum.
Kalkıp uyumayabiliriz. Güzel saat. 5'te.
Vallahi iki takım arasındaki son maç Galaxy'nin ev sahipliğinde 3-1 bitmiş. 4 golü görmüşüz. Bakalım gollü bir karşılaşma bekliyor stüdyo genel olarak bu karşılaşma için. Peki bayram mesajlarınızı alalım.
Buyurun.
Evet. Yani herkesin mutlu olacağı,
<laughs> Görkem sen söyle biz düşünelim.
Evet.
keyifli olacağı, öncelikle sağlıklı olacağı güzel bir bayram olsun ve bahis açısından da umarım herkes için çok kazançlı olur. Keyifli bir bayram diliyorum herkese.
Evet, tüm sevdiklerinin yanında olduğu sağlıklı, güzel bayramlar diliyorum ben de.
Herkese iyi bayramlar diliyorum ben.
Pekala ben öyle uzatacaktım ama vazgeçtim. <laughs> Çok kısa kesti, ben de öyle devam edeyim ama şunu söylemek istiyorum. Yani tatilde büyüklere, misafirliklere gidilecek, gelinecek herkese dikkatli olmalarını tavsiye ederim. Bir de ücretsiz sigorta var, emniyet kemeri araçlarıyla gideceklere. Onları da takmalarını rica edeyim. Hafta sonu bültende de herkese kazanç diliyoruz. İyi bayramlar, hoşça kalın.